Güncel personel atama ilanları sürekli geliyor. Ben de sizler için takip ediyorum arkadaşlar. Bugünkü ilanımız Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'ndan geldi. Uzman yardımcılığı, giriş sınav duyurusu ve açıköğretim bölümlerinden de alınacak. Şöyle baktığımızda arkadaşlar burada 35 yaş şartı var. Bazı ilanlarda yaş şartı oluyor, bazı ilanlarda olmuyor. Bu ilanda 35 yaş şartı var. Hukukçu, elektrik mühendisi, endüstri mühendisi, jeodezi mühendisi gibi bölümler var ama bizim açıköğretim sisteminde işletme, iktisat, kamu yönetimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, maliye, uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler bölümlerinden alım yapılacak. Burada 80 KPSS puan istiyor. 2024 KPSS puanları unutmayın 2026 yılına kadar geçerli. Başvurular arkadaşlar E-Devlet üzerinden 3 Kasım'da başlıyor. 17 Kasım'a kadar devam ediyor. Google'a kariyer kapısı yazdığınızda şu site karşınıza çıkacak. Bu sitenin sağ üst tarafında bakın kırmızı E-Devlet ile giriş düğmesi var. Buraya tıklıyorsunuz, sisteme giriş yapıyorsunuz. Daha sonra enerji piyasasını şu sol menüden bulduğunuzda buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. İlana git diyoruz ve E-Devlet şifresiyle giriş yaptığınızda bakın başvuru linkini şurada başvuru butonunu görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Hemen bir iki detaya bakalım ve her gün birkaç dakika ile bütün alım ilanlarını kaçırmadan takip edebilirsiniz. Arkadaşlar yazılı sınavla ilgili 20 Aralık'ta yapılacağı ile ilgili bilgi var. Bununla ilgili bilgiler epdk.gov.tr adresinden takip edebilirsiniz. Aynı zamanda duyuruyu ben video açıklamalarına da bırakıyorum. Duyurunun 3. sayfasında bizim bölümler ve yazılı sınav konularını da buradan takip edebiliyorsunuz. Unutmayın kanalımızda pazartesi, çarşamba ve cuma akşamları genelde yarım saatlik canlı yayın açmaya çalışıyorum. Ayrıca sorularınız olursa canlı yayınlara gelip sorularınızı sorabilirsiniz. Hem personel alım ilanları hem de açık öğretim sistemi ile ilgili KPSS, DGS, sınavsız 2. üniversite, YKS ve yatay geçişle ilgili her türlü konunuzda birkaç dakikalık videolar içerisinde bilgilendirmeye devam ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın.